Geçsin, başkanımız sizlere hediye verecek arkadaşlar.
Basketbol, voleybol, tenis, güreş ve daha birçok spor branşı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Yaz Spor Okulları projesini bu yılda faaliyete geçirdi. Yaz boyunca iki bin beş yüz çocuk spor yapacak.
Son kez bir daha soruyorum.
Yaz geldi, okullar kapandı. Erzurumlular yaza hareketli giriyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi dokuzuncu geleneksel Erzurum Spor Okullarını açtı.
Bu yıl dokuzuncusu düzenlenen spor okullarının açılış törenine ilgi oldukça büyüktü. Açılış Erzurum Olimpiyat Parkı'nda yapıldı. Programda konuşan Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, spor okullarının sadece üç aylık süreyle sınırlandırılmayacağını söyledi.
Büyüklere hizmet ettiğimiz gibi yavrularımıza da hizmet edelim. Bu dönem Allah nasip ederse belli bölgelerde sportif tesisler yaparak gençlerimizi, çocuklarımızı o sahalarda basketbol, voleybol, tenis, boks, karate, judo, güreş olmak üzere yaz sporlarıyla bu dokuz spor branşında eğitelim ve yetiştirelim.
Başkan Sekmen'in velilerden de bir isteği oldu.
Velilerden şunu rica ediyorum. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Onların iyi yetişmesine vesile olalım. Okula gönderdiğiniz, yani spor okuluna gönderdiğiniz çocuklarımızın eve dönüp dönmediklerini takip ediniz.
AK Parti M K Y K üyesi Fevzi Polat da yaz spor okulları için temennilerini dile getirdi.
Değerli arkadaşlar, yazın sporu iyi değerlendireceğiz ki kışın eğitim döneminde de derslerimize gerektiği çalışmayı gösterelim. Ben tekrar yaz spor okullarımızın hayırlara vesile olmasını diliyor, kazasız belasız geçmesini diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
üç ay boyunca devam edecek olan yaz spor okullarında öğrenciler bütün enerjilerini atacak. Eğitime enerjik başlayacak öğrencilere iyi eğlenceler temennisi AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu'ndan geldi.
Değerli çocuklar, değerli kardeşlerim, değerli evlatlarımız, bu anlamda sekiz ay boyunca okulda eğitim, öğretim görerek yoruldunuz. İnşallah üç ay içerisinde hem spor yaparak hem eğlenerek önümüzdeki döneme hazırlanmış olacaksınız inşallah. Bu anlamda size iyi eğlenceler diliyorum. Açılışımızın hayırlı olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum, niyaz ediyorum. Hepinize en kalbi duygularımla selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Yaz spor okullarında yeme içme hatta giyime kadar her masraf Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanacak. dokuz farklı branşta spor eğitiminin verileceği okulda öğrenciler kendilerine en uygun olanı seçecek. üç ay sürecek olan okulda yetenekli gençler tespit edilecek, Gençlik ve Spor Kulübü'ne katılma şansı elde edecek.
Geçsin, başkanımız sizlere hediye verecek arkadaşlar.